Mersin'de orman yangını, bazı evler tedbir amaçlı boşaltıldı. Mersin'in Gülnar ilçesinde çıkan orman yangınına havadan ve karadan müdahale ediliyor. Kavakoluğu mahallesindeki ormanlık alanda, henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine, bölgeye dört söndürme helikopteri, otuz arazöz, çok sayıda ilk müdahale aracı ve Orman Bölge Müdürlüğü ekibi sevk edildi. Rüzgarın etkisiyle alevlerin, Korucuk ve Çavuşlar mahallelerine sıçradığı bölgeye, itfaiye ekipleri ve iş makineleri de yönlendirildi. Çavuşlar, Korucuk ve Tepe mahallelerinde bazı evler, tedbir amaçlı boşaltıldı. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da bölgeye gelerek, çalışmalar hakkında bilgi aldı. Yangına karadan müdahale devam ederken, bölgeye yönlendirilen gece görüşlü helikopter de alevlere havadan müdahalede bulunuyor. Bölgenin sarp arazi yapısı, ekiplerin müdahalesini güçleştiriyor. N T V ekibi Çanakkale'deki yangın bölgesinde Çanakkale'nin Kızılkeçili köyünde başlayan orman yangını, şiddetli rüzgarın da etkisiyle yayıldı. Alevlerin ilerlediği yöndeki Kemel köyü boşaltıldı. Ekipler, yangını kontrol altına almak için çalışıyor. N T V ekibinden Osman Terkan, canlı yayında son durumu aktardı. Hatay, Çanakkale ve Mersin'de korkutan anlar. Yangın büyüdü, vatandaşlar yurda yerleştirildi. Sıcak havaların etkisini artırmasıyla beraber ormanlarda da yangın tehlikesi arttı. Hatay'daki yangın saatlerdir devam ediyor. Çalışmalar tüm hızıyla devam ederken Çanakkale ve Mersin'den de bir yangın haberi geldi.